Cumhuriyet devri adam yetiştirmez efendiler. Adam ufku büyük bir cemiyetin, bir nizamın eseri olarak vücuda gelir. Sen bir imparatorluk zihniyetine dönmedikten sonra çaplı adam yetiştiremezsin. Şu tavan bile manidir. Bak elimi kaldırsam tavana vuruyor. Mekan bile senin hissiyatına tesir eder. Şu iciş bücüş binalardan mı çaplı adam çıkacak? Sefertası gibi binalardan mı? Osmanlı'nın mimarisini inceleyin. Musikisini inceleyin. Onun dünya görüşü elinin değdiği her şeyde vardır. Gidin Topkapı Sarayı'na bakın. Elbiselerin motifler eteğinde devam eder bir teviye, sonsuzu temsil eder. Tanzimat gelince alttan bir kuşak kondurmuştur. Tanzimata kadar Osmanlı'nın şalvarına iki değirmen taşı sığar. Bugünkü çocuklar kot pantolonun içinde rahatsız olmuyorlar. Bunlar psikolojilerdir. Bu psikolojiyle büyük adam olunmaz. Bu psikolojiyle Avrupa'ya kuyruk olunur. Alem-i İslam'a lider olunmaz. Lider olacak millet kendine güvenecek. Kendine güvenecek millet tarihini bilecek. Zaafının ve kuvvetinin kaynağını bilecek. İmanını bilecek. İslam'ın bekasına iman edecek.